Merhaba arkadaşlar, ben Nurgül. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yöresel bir tarif vereceğim. Konya'mıza ait bamya çorbası. Bunun için gerekli malzemelerimiz: ben beş yüz gram dana biftek kullandım. Varsa kuzu eti kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. yüz gram kuru bamya çiçeği, bir limon, iki baş soğan, bir yemek kaşığı domates ve biber salçası, biraz sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, tuz ve sıcak su kullanacağım. Öncelikle bamyamızı süzgecin içerisine alalım ve böyle elimizle ovalım. Üzerindeki tüyleri ve, e, çok uzun olan saplarını çıkarttıralım. Gördüğünüz gibi ovdukça alta bamyanın tüyleri dökülüyor. Bu şekilde işlemi bitirelim. Tenceremize suyu ilave edelim ve bamyalarımızı ekleyelim. Yarım limonun suyunu sıkalım. Haşlamaya bırakalım. Bu arada küçük küçük doğradığımız kuşbaşı biftek etlerimizi tencereye alalım ve kavurmaya bırakalım.
Haşlanan bamyalarımızı ocaktan alalım. Başka bir kabın içerisine soğuk su dolduralım ve bamyalarımızı içerisinde şok banyosu yaptıralım. Soğutalım bu şekilde. Ve tabağa çıkartarak ipten bamyalarımızı çıkartalım. Bu esnada kavrulmuş etimize biraz sıvı yağ ekleyelim. Daha sonra soğanı ilave edip kavurmaya bırakalım. Domates ve biber salçalarımızı da ilave edelim. Devam kavuralım. Ve bir parça tereyağı parçası ekleyelim. Bu hem lezzet veriyor hem etimizin yumuşak olmasını sağlıyor. Kavrulduktan sonra bamyamızı ekleyip suyunu ilave edelim.
iki litreye yakın su ilave ettim, sıcak su. Su tercihi size kalmış. Çok sulu severseniz daha çok ekleyebilirsiniz. Az su severseniz daha azaltabilirsiniz suyunu. Bu şekilde tuz ilave ettim ve tekrar yarım limon suyu sıktım. Düdüklü tenceremin kapağını kapattım. otuz dakika havası çıktıktan sonra otuz dakika kaynamaya bıraktım. Servis için yanına pilav ve turşu hazırladım. İki değişik sunum sizlere gösteriyorum. Bir normal tabakta, bir de bakır sunum ile. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim hepinize.
Mis gibi bamya çorbamız hazırdır arkadaşlar. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşıp yorum yazmayı lütfen unutmayın. Beni Facebook ve Instagram sayfamdan Nur Mutfağı NurGüL olarak bulabilirsiniz ve destek verebilirsiniz sayfalarıma. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın efendim.